Mesela öğrendim burada hakemli dergi çıkacak. Bu çok ciddi bir şey Sultanbeyli için. Çünkü hakemli dergi demek en ciddi biçimde hazırlanmış dergi demek. Hakemleri var onun. O derginin içeriğine bakıyor filan. Sair <clears throat> başka kültür dergilerini e, yazarların içinde yer aldığı ulusal çapta ya da İstanbul çapında çıkan dergileri takip etmek de size bu zamanı kazandırabilir.
Ee, şimdi sizin teriminizle zehirli kitapları benim arkadaş ortamım olsun, sınıfta olsun herkes çok okuyor. Bu bir popülariteye dönmüş durumunda ve bunu okumadığın zaman ezik, sen yapamazsın durumuna gidiyor. Hatta zorbalığa kadar ilerleyebiliyor bu durum. Ne yapmalıyız?
E, çok teşekkür ederim bu soru için. Bu zorbalık akran zorbalığına benziyor biraz. Keşke kitap okuma konusunda olsa böyle bir zorbalık. Yani sen kitap okumuyorsan deyip tırnak içinde ezikliyorlar değil mi kitap okumayanı?
Yok, kitap okumayan değil, zehirli kitabı okumadığım için.
Ha, o başka bir şey işte. Bu burada sana şunu söyleyeyim. Ee, bütün bütün ilginç zihinler, ilginç insanlar, bütün büyük insanlar öyle söyleyeyim. Bu zorbalığa direnerek büyümüşlerdir.
Öncelikle bu organizasyonu tertip eden başta Sultanbeyli Belediyesi olmak üzere e, organizasyonda emeği geçen herkese çokça teşekkür ediyorum. Bizi böyle hem sizlerle hem de meslektaşlarımızla buluşturma imkanı vermiş olduğu için.
Bize duydukları saygı sadece bir dönem, bir dönem siyasi gücümüzle gelen ve İbn Sina gibi veyahut bir takım Müslüman alimlerin işte kültür dünyasına, bilime kattıkları katkı.
Gerçekten modern psikoloji, e, psikanaliz yöntemi insanı eylemlerinin arka planını keşfetme, çözme adına çok ilginç sonuçlara ulaşıyorlar.